Ee, <clears throat> hepinize tekrardan merhaba. Bugünkü videomuz e, Volta V S M temizlik. Dün shorts olarak atmıştım. Motor bayağı pis. Neyse. Ee, başlayalım. Öncelikle bize lazım olanlar şöyle bir deterjanlı su. Ee, eski bir bez parçası, bir de kullanmadığınız diş fırçası varsa o. Neyse alalım. Ee, ki yani diş fırçasını da şurası için kullanacağım. Belli oluyor mu bilmiyorum ama yani öyle. Ki akü kısmı da zaten çok pis. Heh. Bu arada size bahsettim. Fren kablosu da şu. Sürekli boşa düşüp duruyor. Normalde buraya bağlı olması lazım ama işte Volta'yı yapan mühendisler öyle yapmış. Ne diyelim. Bu arada aküyü çıkardım ve görüyorsunuz pislikleri. Yani V S M pislik tutmaya çok müsait motor. Neyse yavaştan şöyle yapalım. Yani çok fazla video çekemem ama hani en azından size yani gösterebilirim bunları falan. Ya bu arada bu fırçayı falan da kullanmıyorum, hani haberiniz olsun. Sadece V S M'yi temizlemek için eski fırçaydı. Yani hatta buralara fırçaya girmeye gerek yok da ben şuralara gireyim. Yani bezle zorlanacağımız kısımlar falan. Neyse ben devam edeyim, sonra dönerim. Evet, V S M'yi iyice köpüklediğimize göre şimdi yıkayabiliriz. Evet, şu şekilde falan şuralara gelecek şekilde. Evet, şu tarafa da geçelim. Aynen öyle. Evet. Dikkat etmeniz gereken konu şu kısım. Akünün giriş kısmına su gelirse bitti. E, yandınız yani. Neyse. Geldik en güzel kısma. Ayaklığı koyduğumuz kısım. Şurayı da iyice yapalım. Yani diş fırçası dememin sebebi buydu aslında. Leke falan kalabiliyor. Şunu kapatalım. Yani bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama hani diğer video <laughs> az önce baktım bayağı güzel izlenmiş aslında. Normalde bir shorts atan bir kanal olmama rağmen yani gayet iyiydi. Şu şekilde yapalım.
Asıl önemli konu hani V S M'de beyin kısmına su götürmemeniz lazım, girmemesi lazım. Girerse yani geçmiş olsun. Artık iki bin lira mı beş bin lira mı neyse yeni beyin alıp taktırmanız lazım veya takmanız lazım. Yani o çok büyük bir sıkıntı. Allah, şu foşur foşur yaptık şimdi. Alalım ve yıkayalım. Şu şekilde. Allah. Evet, gördüğünüz gibi bayağı da güzel oldu. Evet, size son olarak şöyle bir şeyin videosunu çekeyim dedim. Yani koltuk biraz ıslandı ama kurur. Neyse. Yani gayet de güzel oldu motor aslında. Neyse, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.